Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde dokuzuncu bölümümüze geçiş yapıyoruz. Bu bölümde ışık enerjisi konusunu ele alacağız. Arkadaşlar, ışık enerjisini biz iki derste iş incelemeyi düşünüyoruz. Birinci dersimizde saydam ve opak maddeleri, ikinci dersimizde aynalar ve mercekler konusunu ele alacağız. Gelin hemen birinci dersimizde bugünkü dersimize başlayalım sevgili arkadaşlar. Saydam ve opak maddelerden bahsedeceğimizi söyledik. Arkadaşlar, saydam ve opak maddeler ışık enerjisiyle alakalı maddelerdir. Daha önceki yıllarda da bunu konulardan bahsetmiştik. Hatırlayın, saydam maddeler ışığın geçişine izin veren, opak maddeler ise ışığı geçirmeyen maddelerdi. Peki arkadaşlar, evet bu maddeleri biz birazdan daha derinlemesine öğreneceğiz. Peki bu dersin sonunda hangi bilgileri öğreneceğiz? Arkadaşlar, maddeleri ışık, ışık geçirgenliklerine göre sınıflandırmayı yapacağız. Yani kim maddeler ışığı geçiriyor, kimileri geçirmiyor diye bir sınıflandırma yapacağız. Sonra renkli saydam cismin içinden geçirdiği ışığın rengiyle göründüğünü açıklarım. Biliyorsunuz her madde arkadaşlar farklı renklerde görünüyor. Bunların farklı görünmesinin sebebi nedir? Buna e, bir göz atacağız. Opak cismin ondan yansıyan ışın rengiyle göründüğünü de belirteceğiz arkadaşlar. Ve gölge kavramının nasıl oluştuğunu da bugün işleyeceğimiz dersimizde ne yapacağız arkadaşlar? İnceleyeceğiz. O zaman resmimizi gözlemliyorum ve soruyorum. Ağacın gölgesi gündüz oluşur. Bu gölge beni güneşin sıcağından korur. Neden cisimlerin gölgesi oluşur? Bu cisimlere ne ad verilir? Arkadaşlar, daha önceki yıllarda da zaten bundan bahsetmiştik. Ee, ışığı geçirmeyen cisimler ne yapıyordu? Arkasında, altında, yanında bir gölge oluşturuyordu değil mi arkadaşlar? İşte ışık geçmediği için burada oluşan bu karanlık bölgeye biz ne diyoruz? Gölge ismini veriyoruz. O halde arkadaşlar, gölgenin oluşması için maddenin ışığı geçirmemesi gerekir. Şimdi yapacağımız keşfediyorumuz etkinliğinde bu bilgiyi daha iyi öğreneceğiz arkadaşlar. Maddeleri ışık geçirgenliklerine göre sınıflandıracağız. Bizim bu deney için e, demir bir levhaya, buzlu cama, plastik su şişesine, karton levhaya, saydam kağıta, renkli cam levhalara ve fen bilgisi kitabımıza ihtiyaç var. Arkadaşlar, etkinliğimizde ilk önce fen bilgisi kitabını masamızın üstüne şu şekilde yerleştiriyoruz, tamam mı? Daha sonra e, saydam kağıdı elimizde tutuyoruz. Kağıttan bakarak kitabı görmeye çalışıyoruz. Yani şu şekilde. Kitabı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu bir. Daha sonra arkadaşlar bu sefer buzlu camı tutup yine kitabı görmeye çalışıyoruz. Tabii camı tutarken dikkatli oluyoruz elimizi kesmemesine.
Daha sonra arkadaşlar bu olayların hepsini plastik su şişesiyle, demir levhayla, karton levhayla teker teker ne yapıyoruz? Uyguluyoruz. Hangisinde arkadaşlar biz buradaki kitabı gördük? Hangileri buradan ışığın geçmesine izin verdi? Bunları bir araştırıyoruz arkadaşlar. Daha kapsamlı araştırma için renkli cam levhaları edinip içinden ampulün ışığını geçirmeye çalışacağız. Şimdi peki arkadaşlar gelin hangi maddeler ışığı geçirir, hangileri geçirmez onlara bir göz atalım. Şimdi şurada bir zürafa var arkadaşlar. Zürafa A, B, C cisimlerinin arkasında duruyor. Şimdi baktığınızda şu şekilde arkadaşlar, A cisminden baktığımızda rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Zürafayı görebiliyoruz. B cisminde baktığımızda tam net olmasa da yine de arkadaşlar bir görüntü var. Ama C cisminden baktığımızda arkadaşlar görüntü yok. İşte biz bu üç cismi şu şekilde ayırt edebiliriz arkadaşlar. Işığı tamamen geçirmiş değil mi burada? Işığı tamamen geçirenlere ne diyoruz arkadaşlar? Geçirir. Bunlara saydam madde diyoruz. Ne diyormuşuz? Saydam madde. Tamam mı? Şimdi B'ye bakalım arkadaşlar. B ne yapıyor? Işığı tamamen değil kısmen geçiriyor değil mi? Bir kısmını. Işığı kısmen e, geçirenlere biz ne diyormuşuz? Işığı kısmen geçirenlere de arkadaşlar yarı saydam diyoruz. Yarı saydam. C'dekine bir bakın arkadaşlar. C'de ışık geçişi var mı? Işık falan geçmiyor. Bu da ışığı hiç geçirmiyor değil mi? Hiç geçirmeyen madde. Peki biz bunlara ne diyorduk sevgili arkadaşlar? Bunlara da opak madde diyoruz. Şimdi tekrar edersek saydam maddeler ışığı tamamen geçiriyor. Yarı saydam maddeler ışığın birazını geçiriyor. Opak maddeler ise hiç ışık geçirmiyor. İşte burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın zürafanın arka tarafını göremiyoruz. Çünkü bu opak bir madde. Burada kısmen görüyoruz. Bu yarı saydam dediğimiz bir madde. Arkadaşlar tamamını görüyoruz. Bu ise saydam bir madde. Orada anladık değil mi? Işığı tamamen geçirirse saydam, kısmen geçirirse yarı saydam, ışığı hiç geçirmezse arkadaşlar opak madde ismini veriyoruz. Peki şimdi geldik cisimleri biz neden farklı şekiller, şekillerde ve renklerde görüyoruz arkadaşlar. Şimdi biz bazı saydam maddeler, örneğin cam gibi arkadaşlar, işte kırmızı bir cam düşünelim.
Biz buradan beyaz ışığı gönderdiğimizde burada neler var? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor renkler var değil mi arkadaşlar? Bu zaten beyaz ışık diyorduk hepsinin birleşimine. Biz burada kırmızı cama bunu gönderdiğimizde buradaki diğer ışınların hepsini tutar, sadece kırmızı ışığın geçişine izin verir. Niye? Çünkü kendisi kırmızı renkte olduğu için arkadaşlar. Buna unutmuyoruz. Bu tarz saydam maddeler ne yapar arkadaşlar? Bakın dikkat edin ama saydam maddelerden bahsediyoruz. Cam gibi. Mesela kırmızı renkte bir cam düşünün. Ne yapar? Tüm renkleri tutar. Sadece kimin geçmesine izin verirse arkadaşlar? Kırmızı ışığın geçmesine izin verir. İşte bunun için biz bu camı ne renkte görürüz? Kırmızı renkte görürüz. Devam ediyoruz. Şu şekilde. Bir de opak maddelerinin görünüşü var. Mesela arkadaşlar işte elma nasıl bir elma? Yeşil bir elma değil mi? Yeşil olduğu için arkadaşlar ışık yine beyaz ışık bunun üzerine gelir. İşte kırmızı, turuncu, işte şöyle gösterelim. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor, yani hangi ışık? Beyaz ışık. Bunların hepsinin birleşimi beyaz oluyordu biliyorsunuz. Beyaz ışık yeşil elmanın üzerine gider. Elma tüm renkleri tutar, bir tanesini yansıtır. O da yeşil ışık arkadaşlar. İşte bundan dolayı biz elmayı ne renkte görürüz? Yeşil renkte görürüz. İşte cisimler neden bu şekilde görünüyormuş? Çünkü diğerlerini tutuyor ve sadece yeşilin geçmesine izin veriyor. İşte kırmızı kazağım var. Neden kırmızı gözüküyor? Çünkü üzerine dış, ışık düştüğü zaman tüm renkleri tutar, sadece kırmızıyı gönderir. Tamam mı? Bunun nedeninden dolayı arkadaşlar biz cisimleri farklı renklerde görürüz. Gölge neydi? Hatırlayın, daha önceki yıllarda da söylemiştik arkadaşlar. Eğer ışık gelir böyle vücudumuz gibi opak bir maddeye çarparsa arkaya ışık geçmez. Işık geçmediği için arkadaşlar burada karanlık bir bölge oluşur. Bu karanlık bölgeye biz ne deriz? Gölge ismini veririz. Işık olması gerekiyor arkadaşlar gölgenin oluşması için. Opak bir madde oluşması lazım, olması lazım. E, ve bu şekilde ancak gölge oluşabilir. Çünkü biliyorsunuz opak maddeler ışığı ne yapmaz? Geçirmez. Işığı geçirmediği için e, cismin arkasında böyle karanlık bir bölge oluşur. Buraya da biz gölge ismini veririz sevgili arkadaşlar.
Peki dünya, daha doğrusu evrende gölge oluşuyor mu arkadaşlar? Elbette oluşur. Evrende nasıl gölge oluşur? Arkadaşlar biliyorsunuz dünyamız güneşin etrafında döner. Ay da bizim etrafımızda döner değil mi? Şöyle. İşte bu dönüş esnasında şu konuma geldiklerinde, yani ay burada olacak, dünya burada olacak, güneş de burada olur. Arkadaşlar güneşin ışınları dünyaya çarpar. Dünya opak bir cisim olduğu için, opak bir madde olduğu için arka tarafa ne yapmaz? Işığı geçirmez. İşte dünyanın gölgesi kimin üzerine düşer? Ayın üzerine düşer ve biz bu ay tutulması denilen olay olduğunda ayı göremeyiz arkadaşlar. İşte ayı göremediğimiz için biz buna ne deriz? Ay tutulması deriz. Ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? Ayı göremiyoruz. Niye? Çünkü güneşin ışınları dünyaya çarpıyor ve dünyanın gölgesi kimin üzerine düşüyor? Ayın üzerine düştüğü için ayı göremeyiz. Bu olaya da ay tutulması ismini veririz. İşte arkadaşlar e, ayın böyle karanlaş, karanlık olmaya başlamış. Bakın yavaş yavaş e, kararmaya başlamış. Sonra her yerine gölge düşecektir sevgili arkadaşlar. Peki güneş tutulması ne? Gelin güneş tutulmasını da şöyle şeklinin üzerinde inceleyelim. Güneş tutulmasında da arkadaşlar bu sefer ay dünya ile güneşin arasındadır. Bakın bu noktadadır, tamam mı? Güneş ışınları buradan giderken arkadaşlar kime çarpar? Ay'a çarpar. Ay nasıl bir maddedir? Opak bir maddedir. Yani ışığı geçirmez. Geçirmediği için şu kısımda ne oluşur arkadaşlar? Bir gölge oluşur. Dünyanın burasından bakan insanlar burayı nasıl görür arkadaşlar? Karanlık bir şekilde görür. İşte biz buna ne deriz arkadaşlar? Güneş tutulması diyoruz. Bunu unutmuyorsunuz. Güneşin şöyle karardığını düşünmemiz lazım. Şöyle arkadaşlar bir önceki sayfaya bakarsak şurada işte güneş tutulmasını görüyorsunuz. Bakın ay tam güneşin önüne ne yapmış? Gelmiş, güneşi göremiyoruz. Buna biz güneş tutulması adını veririz. Ne yapar? Ay güneşin ışınlarını tutar ve buradan bakan insanlar arkadaşlar güneşi karanlık bir şekilde görür. Devam edelim arkadaşlar. Burada dersimizin tekrarı var. Resimli özet kısmına bir bakalım. Ne diyor resimli özet kısmında? Maddeler ışık geçirgenliklerine göre üçe ayrılırdı. Hatırlayın arkadaşlar, tamamını geçirenlere biz ne demiştik? Tamamının geçişine izin verenlere saydam demiştik. Bir kısmını kısmen geçirenlere yarı saydam demiştik.
Hiç geçirmeyenlere ise opak madde demiştik. Bu örneğimize de olduğu gibi sevgili arkadaşlar. Opak bir cisim güneş ışığı, güneş buradan vurduğunda arkadaşlar opak cisim arkaya ışığı geçirmezdi. Dolayısıyla burada bir karanlık bir bölge oluşurdu. Buna da biz ne demiştik? Gölge demiştik. İki tabiat olayı olan ay ve güneş tutulması gölgenin oluşması nedeniyle meydana gelir. İşte burada arkadaşlar güneş görünmüyor çünkü ay önüne geçiyor. Buna güneş tutulması diyoruz. Burada da arkadaşlar ayın yavaş yavaş karardığını görüyoruz. Bu da ay tutulması oluyor. Evet. Bu bilgilerimizi de baktık sevgili arkadaşlar. O halde sorularımızı çözebiliriz. Şöyle gelelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Ne diyor? İçinden ışık geçiş şekline göre maddeler kaç türlüdür? Üç türlüdür arkadaşlar. Neydi? Saydam maddeler, yarı saydam maddeler, yarısı saydam olanlar ve opak maddeler. Saydam geçirir, yarı saydam kısmen geçiriyordu arkadaşlar. Opak ise hiç geçirmiyordu. Devam ediyoruz. iki. Ayın dünya tarafından ışığının engellenmesi olayına ne diyordu arkadaşlar? Ayın dünya tarafından ışığının engellenmesi. Şöyle istiyorsanız şekille hatırlatayım size. Ayın dünya tarafından e, ışığının engellenmesine biz diğer tarafta arkadaşlar şöyle göstereyim. Ne diyorduk? E, ay tutulması ismini veriyorduk sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Işık geçirgenliğine göre saf suya ait olan maddeler hangisidir arkadaşlar? Saydam maddeler ismini veriyorduk. dört. Sarı balon üzerine güneş ışığı düştüğünde hangi renkte görülür? Arkadaşlar sarı balon hatırlayın. Sadece şöyle sarı bir balon çizersek kendisi sarı olduğu için arkadaşlar bunun üstlerine, üstüne ışık geldiğinde şöyle ışığı da farklı bir renkte gösterelim. Işık sarı balonun üzerine gelirse sadece hangi ışığın geçişine izin verirdi? Sarı ışığın geçişine izin verirdi. Dolayısıyla biz sarı balonu sarı renkte görürdük. Şöyle devam edelim. Aşağıya inelim. Ne diyor? Aşağıdaki maddelerden hangisi opaktır? Yani ışığı geçirmez diyor. Arkadaşlar bakır geçirmez biliyorsunuz. Cam geçirir, su geçirir. Saydam kağıtta yarı saydam olarak geçirir. altı. Aşağıdaki ışıklardan hangisi yeşil biber üzerine düşürürse e, biber yeşil renkte görünür? Beyaz ışıktı değil mi arkadaşlar? Beyazı göndermemiz gerekiyor. Çünkü beyazın içinde bütün ışıklar vardı. yedi. Ay tutulması süresi neden güneş tutulması süresinden daha uzundur? Arkadaşlar çünkü güneş e, Güneş tutulmasında ay güneşin önüne geliyor ve hemen geçiyor. Yani hemen hızlı döndüğü için, ama güneş tutulmasında süre biraz daha uzundur çünkü daha yavaş hareket ettiği için sevgili arkadaşlar. Evet, geldik fen ve toplum köşesine bakalım. Bugün hangi yararlı bilgileri veriyor bize? Kapsamlı araştırma. Gölge bizlere zamanı gösterir. Bizden çok önceki insanlar saat yapımında bu olaydan faydalanırlar. Bu saatin adı nedir? Bunun nasıl yapıldığına dair araştırma yaparak fen bilgisi defterime resim ve fotoğraflara dayalı olarak bir yapı, e, rapor yazıyoruz. Arkadaşlar ödevimiz bu. Burada güneşten faydalanarak, yani gölgeden faydalanarak yapılan saati araştıracaksınız ve raporunu yazıp sınıfta bizlerle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, burada dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Maddeleri saydam, yarı saydam ve opak olarak iki, üçe ayırdık. Daha sonra güneş tutulmasından bahsettik, ay tutulmasından bahsettik ve dersimizi sonlandırdık. Beni can kulağıyla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.